Peki dünyada son durum ne koronavirüsle mücadelede? Rakamlarla birlikte hemen onları da sizlere aktaralım. Dünya genelindeki toplam vaka sayısı yirmi dokuz milyon dört yüz iki bin üç yüz kırka yükseldi. otuz milyona yaklaştı maalesef. Can kayıpları da her geçen gün artmaya, hatta her geçen saat artmaya devam ediyor. dokuz yüz otuz üç bin üç yüz otuz kişi şu ana kadar dünya genelinde koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. yirmi milyonun üzerinde de iyileşen var. Ülkeler bazında baktığımız zaman ilk sırada Amerika Birleşik Devletleri yer alıyor yine. altı milyon yedi yüz kırk dokuz binin üzerinde, yedi milyona yaklaştı. Vaka sayıları iki yüz bine de yakın can kaybı var Amerika'da. Hindistan salgından en çok etkilenen vaka sayısına göre ikinci ülke, dört milyon dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz on dört vaka, beş milyona yaklaştı. seksen bin can kaybı var ve Brezilya salgından en çok etkilenen aslında ikinci ülke diyebiliriz. Zira yüz otuz iki bin yüz on yedi can kaybı var. Brezilya'da dört buçuk milyona yakında vaka sayısı var. Yine Rusya'da bir milyonun üzerinde vaka var. Peru, Kolombiya, Meksika'da, buralarda da yedi yüz bin civarında vakalar tespit edildi. Güney Afrika'da e, vaka sayısı altı yüz elli bin yedi yüz kırk dokuz ama o vaka sayılarında bir gerileme söz konusu şu günlerde. İspanya'da beş yüz altmış altı bin üç yüz yirmi altı, Arjantin'de yine beş yüz altmış beş bin vaka var. Fransa'da vaka sayıları hızla arttı. Onu özellikle belirtelim. Geçtiğimiz günlerde son yirmi dört saat içerisinde bir günde yani on binin üzerinde yeni koronavirüs kovid on dokuz hastası tespit edilmişti. Şimdi tabii ki rakamlar maalesef her geçen gün, her geçen saat artmaya devam ediyor. Can kayıpları, acı haberler gelmeye devam ediyor.